Ellerimiz açıldığında semaya, rahmetin damlaları düşer yüreğimize.
İlahi, kamil iman sahipleri olarak dünya hayatını yaşamayı, bu imana yakışan ibadetlerimizi kabule şayan olacak şekilde ihlas ve samimiyetle yerine getirmeyi de cümlemize nasip eyle.
Amin.
Bizlere, soyumuzdan geleceklere, bize lütfedeceğin evlatlarımıza, torunlarımıza, yakınlarımıza bu iman terbiyesini kazandırmayı, bunun için gerekli olan görevlerimizi yerine getirmeyi de bize nasip eyle.
Amin.